Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir deste mega altın aldık. Bir şansımızı deneyelim dedik. Bakalım sizlerle birlikte kazıyacağız. Şansımızı göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Hadi başlayalım. Mega altın serüvenimize. 32, 37. İkisi de yok. 20. Bakıyoruz. 20 de yok. 23. 23 de yok. 31. O da yok. 38. 38 de göremiyorum. 11. 11 de yok. Şimdi bonuslar. İlk kart boş. 20 numara. Bakıyoruz. 20 göremedik. 32. 32 de göremedik. 27. 27'yi gördük. 12.
12 yok. 02. 02 de yok. 40. 40 numara. 40 da göremedik. Son olarak 21. 21 de göremedik. Bonuslara bakalım. Bonuslar boş. 27'de 200. Üçüncü kart. 22. 22 var mı? 22 göremedik. 13. 13 de göremedik. 11. 11'de göremedik. 31. 31'de göremedik. 03. O da yok. 32. 32 göremedik. 24. 24'te göremedik. Bonuslara bakalım. Evet, kartımız da boş. Devam ediyoruz. Hiç yonca da çıkmıyor. Derken yonca bulmam da gerçekten içime doğmuş gibi. 01 09 var mı? Göremedik. 26 göremedik. 18 18'de göremedik. Devam ediyoruz. 28 göremedik. 17 17'de göremedik. 02 02'de göremedik. Bonuslara bakalım. Bonuslar boş. Yoncamız da 200 lira. Tabii ki de şaşırmadık. Bu bölümün sonuna geldik. Devamı part 2.